To order this one.
This one.
Yeah. Lüks Caddesi, Ferrari'ler, Lamborghini'ler her yerde görebilirsiniz. beş bin altı yüz frank değerinde. Gracias. Oha. Evet arkadaşlar, bir Ferrari daha gördük. Tabii ki de ben Lamborghini hastasıyım.
Aşağı yukarı sekiz ile on beş bin frank arası.
Su. Evet arkadaşlar, şu an İsviçre Zürih'teyiz ve burada asfaltın altında tam tamına tonlarca, kasalarca paralar, altınlar yatıyor. Bu bir gerçek bir bilgidir arkadaşlar. Abartmıyorum. Gördüğünüz gibi en ünlü markalar Cartier, Rolex, Omega, Gucci, bütün markaları burada bulabilirsiniz. Bütün markaları burada bulabilirsiniz. Dünyanın en zengin insanları buraya gelip alışveriş yapıyor, paralarını saklıyor veya işte burada yatırım yapıyor. Ve ben size bugün buranın en güzel markalarını tanıtacağım. Rolex'e gidip alışveriş yapacağız. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz dünyanın en ünlü markaları Hublot, Gucci, Prada, Louis, Fendi. Hep beraber geziyoruz, bakacağız. Dünyanın en pahalı markalarına gireceğiz. Fiyatları inceleyeceğiz, modelleri inceleyeceğiz. Ve aynı zamanda Rolex satın alacağım. Yani sipariş vereceğim. Bakalım Rolex'imiz ne zaman gelecek? Hep beraber bu anlara tanık olalım. Şu an neredeyiz? Rolex'teyiz. Rolex denince aklımıza İsviçre geliyor. Rolex bir efsane İsviçre markasıdır. Bunu zaten biliyorsunuz. Biz de Rolex'i gelip ana vatanında kendi yerinde inceleyelim dedik. Ve şöyle bir informasyon var. Rolex'i sadece burada yaşayan insanlar, buranın vatandaşlığına sahip olan veya burada oturma iznine sahip olan insanlar alabiliyor. Ben de girip içeri bir sipariş vereceğim. Bakalım neler olacak.
Different also dial colors that you can choose from. Also nice blue, like we have here, something similar.
Okay. I want to order this one.
This one.
Yeah, I want to order, yeah.
Okay, perfect.
Saatimizi sipariş verdik. Artık ne zaman gelirse o zaman elime ulaşacak. So I introduce about the Switzerland is, is okay, not for you, just for me is film. I can, yeah, okay. Saatimizi sipariş veriyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Sıraya gireceğiz. Yes, I think it's done. Şöyle bir model de var. yüz yedi bin frank. Aşağı yukarı beş altı milyon T L Rolex saat. Bugün Zürih'teyiz. Zürih merkezde. Zürih'in en lüks caddesini, en lüks markalarını gezeceğiz. Size kısa kısa göstereceğim ve insanlara ne iş yaptıklarını soracağım, maaşlarını soracağım. Bakalım Zürih'te insanlar nasıl yaşıyor? Şu an Vacheron Constantin'e geldik arkadaşlar. Burası Rolex'ten de pahalı. Yani dünyanın en pahalı ve en lüks markalarından biri. bin yedi yüz elli beşte kurulan bu saat markası İsviçre'de üretiliyor ve aynı zamanda el emeğiyle yapılıyor. Bu yüzden saatleri çok değerli kılıyor arkadaşlar. Bu markanın saatleri toplam otuz kırk bin franktan başlıyor minimum ve sınırı yok arkadaşlar. Dostlar içeri girdim, sordum. Örnek bir saat ortalama yüz bin frank. Yani toplamında elli milyon T L bir saat. Şu an geldiğimiz marka Moncler, Louis Vuitton, Gucci, Fendi, Prada. Gördüğünüz gibi dünyanın en ünlü markalarındayız arkadaşlar. Şu an yürüdüğümüz asfaltın altında birçok bankanın paraları yatıyor. Sandıklarca, kolilerce altınlar yatıyor. Ve dostlar şu an Louis Vuitton'a gireceğiz. Bakalım içerideki fiyatlar nasılmış. Hep beraber inceleyelim. Bir ortalama deri ceket altı bin beş yüz frank.
Şu hoş bir şeye benziyor ya. Hadi gelin bir de Louis Vuitton'un bayan bölümüne bakalım arkadaşlar. Modeller böyle gördüğünüz gibi. Ortalama bir çantayı sorduk. Şöyle ufak bir çanta altı bin yedi bin frank. Yani aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz bin T L. Toplam beş bin altı yüz frank değerinde. Arkamda görmüş olduğunuz otel Zürih Bahnhofstrasse'nin en ünlü otellerinden biri. Gördüğünüz gibi Mandarin Savoy Oteli. İçeri sorduk. Geceliği bin franktan başlıyor. on dokuz bin franka kadar çıkıyor. Yani geceliği bir milyon T L. Şu an Zürih'teyiz. Zürih'in en pahalı otellerinden biri. Görmüş olduğunuz Mandarin Savoy Oteli. Geceliği bin franktan başlıyor. yirmi bin franka kadar çıkıyor. İçeri sorduk arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki geceliği bir milyon T L. Düşünebiliyor musunuz? Girişi bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zürih bu şekilde lüks araçlar geçiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada düğünler oluyor. Bu şekilde klasik arabalarla gelin damat geçiyor ve yakınları da alkışlıyor. Burası da Zürih'in en tarihi yapılarından Fraumünster Kilisesi. Zürih'in kalbinde çok eski bir kilise, çok tarihi eser bir kilise. sekiz yüz elli üç yılında kurulmuş ve hala işlevde. İnsanlar içeri girip ibadetini yapabiliyor veya turistler girip ziyaret edebiliyor. Zürih denince akla gelen yapılardan biri. Burası da belediye binası arkadaşlar. Kilisenin yanında bulunuyor. Bu tarihi eser kilisenin yanına gelip insanlar düğünü bu şekilde kutluyor. Fotoğrafını çekiyor. Ölümsüzleştiriyor arkadaşlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada göl mevcut. Bu gölde yüzebiliyorsunuz. Sadece şurası kadınlara ait. Başka gölün diğer taraflarında kadın erkek karışık yüzebiliyorlar. Burası da Zürih'in en büyük ana metro tren hattı. Ve burada şelale var, ufak bir şelale. Burası buranın sembolüdür yani. Zürih Habi'nin sembolüdür. Zürih metro ağının. İnsanlarla rastgele soracağız. Mesleklerini bizimle paylaşmak isterlerse aynı zamanda kazançlarını da öğrenmiş olacağız. Böylelikle Zürih'te insanlar nasıl yaşıyor, ne kadar kazanıyor hep beraber göreceğiz. Burası da Zürih Gölü arkadaşlar. Dondurmamızı aldık. Şu manzaranın tadını sessiz sakin çıkarıyoruz. Evet dostlar, Zürih Gölü'ne geldik. Dondurmamızı aldık, içeceklerimizi aldık. Gördüğünüz gibi burada insanlar hem yüzebiliyor, şurada kadınlar plajı var. Aynı zamanda manzaranın tadını çıkartıyor. Ali ile beraber oturup burada dondurma, içecek keyfi yapıyoruz. Biz de kafa dinliyoruz. Birazdan yolumuza devam edeceğiz.
Ay.
Yes.
Burada insanlar hobilerini gerçekleştiriyor. Göl kenarında balık tutuyor. Şimdi burada bir gölde gezerken iki tane genç arkadaşı gördük. Kendileriyle sohbet etmek istedik. Hello guys, how are you doing?
Very nice. And you?
I'm good. What's your name?
Uh, John.
İsmi John'muş. What's your name?
Jim.
Shim. Uh, you are the cousins. Kendileri kuzenmiş. Are, you are from Switzerland, yeah?
Yes.
Uh, what do you think about the Switzerland? Uh, how is the life here?
Um, it's very nice. I'm happy to live in Switzerland because it's beautiful.
Kendisi İsviçreliymiş. Dedim ki nasılsın burada? Hayat nasıl? Ben diyor burada yaşamaktan mutluyum. İsviçreli olmaktan mutluyum. Çünkü burası çok güzel diyor. What about you?
Um, also Swiss is beautiful and the Alps are so nice.
İsviçre çok güzel diyor ve dağlar süper diyor. Thank you so much guys. Have a nice day.
Thanks.
Bye bye. Thank you. Bye.
Yes. Hey, what's the channel?
Ve yine şöyle gölün manzarasını size paylaşmak istedim arkadaşlar. İnsanlar gördüğünüz gibi oturuyor göl kenarında. Arjantinalı bir e, turistle tanıştım. Türkiye selamları var.
Hi, I love you, Turkey. Uh, soon in Turkey. <laughs>
Yakında Türkiye'ye gelecekmiş. <laughs> Pronto ya.
Pronto en Turquía, yes. Istanbul y Argentina. Mm, ¿Qué más?
Argentina, Messi ya.
Messi, sí, the best.
Messi, Maradona.
Messi, the best. Maradona, the best.
<laughs> Messi or Maradona?
Argentina, the best. Eh, ambos dos, two.
İkisi de beraber diyor Messi, Maradona. Çok bir soru sordum. Yani genellikle ya legend.
Encuesta, encuesta. A ver, Messi or Maradona?
I think is Maradona.
Maradona?
Or maybe yeah.
Maybe, maybe, maybe.
<laughs> Okay. Thank you.
<laughs> Gracias.
Gracias.
Mua.
Dostlar burası da İsviçre'nin tarihi binalarından görüyorsunuz işlemeleri. Çok eski olmasına rağmen hala sağlamlığını koruyor. İnsanlar Zürih merkezde bu şekilde gelip fotoğrafını çektiriyor. Hemen gölün kenarında bulunuyor. Ve çok eski binalar, bankalar da var. Şimdi gezeceğiz. Hello Turkey.
Hello, Turkey.
Yeah, okay, one more time.
<laughs> Hello, Turkey.
Dostlar burası Zürich H B, Zürih'in en ünlü, en işlek caddesi. İstanbul'un Taksim'i diyebiliriz. Ve şimdi burada biz röportaj yapacağız. Evet arkadaşlar, Zürih'te burada bir Türk esnafa geldik. Kendisi döner ustası. Aynı zamanda burada dükkanları var. Kendisine önce ismini soracağım. Daha sonra kazançlarını soracağım. Merhabalar. Öncelikle isminiz nedir?
Merhabalar efendim. Hüseyin benim ismim.
Hüseyin Bey. Ee, izleyicilerimiz çok merak ediyor. Burada işte şeflerin, ustaların, dönercilerin, e, herhangi mesleklerin kazancını merak ediyor. Ben size şunu sormak istiyorum. Burada e, bu işi yaparak, kebapçılık, pizzacılık yaparak Aylık kazancınız nedir ortalama?
Aylık kazancımız ortalama değişiyor. dört bin beş yüz ile beş bin beş yüz arası altı gün veya beş gün çalıştığına bağlı olarak değişebiliyor.
altı gün beş gün
Genelde yani altı gün çalışan bir insan dört bin beş yüzden aşağı almaz buralarda.
dört bin beş yüzden aşağı almaz.
Evet. Kanton olarak değişiyor ama Zürih'te biraz daha fazla yüksek maaş alınabiliyor.
Arkadaşlar ortalama gördüğünüz Zürih'te çalışarak, dönercilik ve pizzacılık yaparak, şeflik yaparak ortalama minimum dört bin beş yüz frank maaş alabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Tabii.
Bu arada dönercide burada maaşları incelerken bir beyefendiyle tanıştım. Buraya döner yemeye geldi ve aynı zamanda kendisine ne iş yapacağını soracağız ve e, yaptığı işin, mesleğinin burada aylık ortalama kazancını soracağız. Merhaba beyefendi. Öncelikle isminiz nedir?
Merhabalar. Atilla ben.
Atilla Bey. Kaç yıldır yaşıyorsunuz Atilla Bey?
Yaklaşık otuz üç senedir İsviçre'deyim.
otuz üç, yani yerli gibisiniz.
Evet.
Ve mesleğiniz nedir acaba?
Ben sigorta ve finans sektöründeyim. on yedi senedir.
Ben şunu duyuyorum. İsviçre'de en çok kazanan meslekler arasında finans sektörü geliyor. Doğru mu?
Yok.
Doğrudur. Sizin direkt ben kazancını sormak istemiyorum. Sadece ortalama bir sigortacı, finans birimiyle uğraşan bir bireyin İsviçre'de ortalama kazancı nedir aylık?
Aşağı yukarı sekiz ile on beş bin frank arası.
Aşağı yukarı bir finansçı, e, aşağı yukarı finans birimiyle uğraşan bir birey toplam sekiz ile on beş bin frank arası aylık kazancı var arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hayatı nasıl burada? Memnun musunuz bu arada? Avrupa bitmiş diyorlar da genel olarak. Yani öyle.
Yok değil. İsviçre şöyle özetleyeyim ben.
Ya Avrupa farklı diyor. Evet.
Ee, İsviçre Avrupa'dan biraz daha farklı.
Biraz yakınlaşarsan. İsviçre Avrupa'dan biraz daha farklı.
Evet, doğru. Ee, burada açıkçası her şey var. Tek eksik olan, çünkü aşağı yukarı otuz üç sene İsviçre'de olduğum için eksik olan yaşam sevinci, motivasyon.
Yaşam sevinci. Motivasyon, evet.
Eksik olan bu. Onun dışında İsviçre'de her şeyimiz var, şükürler olsun.
Çok şükür. İşte o sosyal insan o sosyal hayatı özlüyor yani. Türkiye'deki gibi yolda mesela bu şekilde tanışıp konuşabiliyoruz ama burada öyle bir şeyimiz olmuyor maalesef.
Abi.
İşte ama tabii artıları ve eksileri de var. Türkiye, yani Türkiye'nin de eksisi işte ekonomi vesaire falan. Buranın da ekonomisi iyi, tam tersi sosyallik kötü. Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs> Çok ben çok memnun oldum.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim abi. Burası da Zürih'in tarihi yerleri. İki tane genç arkadaş TikTok için dans yapıyor.
Röportaj yap.
Ya bunlar çocuk ya, başında sıkıntı olabilir.
Мы вдвоем должны стоять?
Arkadaşlar e, size Zürih'i tanıtırken ara sokaklarda iki tane genç kızla karşılaştım. Kendilerine soracağız. Burada e, yaşıyorlarmış. Здравствуйте. E, bu arada kendileri Ruslar. Здравствуйте, какого села, все хорошо?
Все отлично.
Да, все хорошо, спасибо.
Да, я, я хочу вам спросить, как вам жить в Швейцарии?
В Швейцарии очень хорошо, тут природа красивая.
Ee, для тебя?
Вот, тут экология просто зашкаливает, все отлично, вот.
Dedim ki İsviçre'de hayat nasıl? Gerçekten burada her şey çok süper diyor, atmosfer diyor, işte diyor, hava diyor vesaire falan. Yani bildiğiniz İsviçre. Ee, что вы э, учите?
Э, Я учусь на Lehrstelle в Hotel Kommunikation Fachfrau.
Hı
Это происходит коммуникации в отеле, и мне надо ре- решать какие-то подобные проблемы в отеле с клиентами.
hı. Aa, как guest relation da.
Да.
Kendisi e, turizm okuyor. Şu an herhalde yaşları ufak. Üniversite okuyorlar. Üniversitede öyle ili.
Это Lehrstelle, это как э, я наполовину работаю, наполовину учусь.
Hı. E, yani misafir ilişkileri e, departmanında okuyor. Что ты учишь?
Я учусь на графикерину, это графический дизайн.
Hı hı.
Вот.
Окей. Вы знаете что-нибудь э, Турция? Что это такое?
Турция, да.
Э, вы были там?
Да.
Да, в, Ис- в Стамбуле.
İstanbul'da.
Да.
Dedim ki Türkiye hakkında bir şey biliyor musunuz? Evet dedi, İstanbul'a gittik dedi. Как вам понравилось?
Стамбул очень красивый город.
Да.
Çok, İstanbul e, çok güzel şehir diyor. İstanbul или Швейцария. Dedim ki İstanbul mu İsviçre mi? Bakalım ne diyecekler.
Но я не могу сказать точно, где бы я хотела жить, потому что в, С- в Стамбуле я была буквально неделю, а в Швейцарии я уже живу четыре года.
Diyor ki nerede yaşayacağıma karar veremem. Bir anda söyleyemem ama e, İstanbul'a bir hafta önce gittim. E, daha yakın zamanlarda gitmiş ama İs- İsviçre'de dört yıldır yaşıyormuş. E, işte
Я была четыре раза в Турции.
Oo, Antalya'da.
В Анталии, Анкаре и...
Ankara, что там делала? Ankara'ya da gitmiş, Antalya, Ankara, Antalya'da gitmiş, dedim ki Ankara'da ne yaptın?
Я не помню, по-моему, отдыхала на море где-то.
Ankara, море там нет.
А, ну, Анталия.
Antalya normalde. Ya pardon, Antalya'ymış herhalde çünkü Ankara'da denizde, dedim Ankara deniz yok. А, что хотите вам, что вы думаете Турция вообще хорошо, да?
Турция хорошая страна, очень хорошая.
Что, что скажете Тур, для Тур, Турции люди?
А, Турция очень хорошая страна. Я бы там хотела еще раз побывать. Там очень вкусная еда, я не могла это не отметить. Я люблю
Diyor ki Türkiye çok güzel bir ülke diyor. Ben orada bir, birkaç kez bulundum ve oradaki yemekleri as, asla yemeden duramadım. Orada bir yine birçok birçok kere gelmek isterim diyor. Artı.
У меня любимое блюдо там, наверное, пашманы, вот эти, знаете, типа волк, да.
Pişmane. Benim en çok sevdiğim şey Türkiye'de diyor pişmane diyor, böyle ucuz şey diyor. <laughs> Мне тоже очень понравится.
У нас этот есть магазин рядом, турецкий.
Ага.
Вот, и я там все время эти сладости все покупаю. Вот.
Где это турецкий магазин стоит?
А, ну, вообще,
Это Швейцария?
В Швейцарии есть очень много турецких магазинов.
Aa.
да, очень много.
İsviçre'de birçok Türk marketleri var. Biz oradan alışveriş yapıyoruz diyor. Oradaki e, canımız çektiği şeyleri alıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor diyor.
Вот.
Ya, okay.
Турецкая это очень вкусно.
Okay, скажи что-нибудь Турция, e, турецкий слово.
Вот.
Dedim ki Türkçe bir şey söyleyin bakalım biliyorlar mı?
Типа на турецком что-то.
Да, турецкий язык, что-то что-нибудь.
<laughs> Мы знаем только плохие слова.
Скажи, вообще, это хорошо.
Dedi ki kötü, kötü, kötü söyle, kötü şeyler biliyorum diyor. Sıkıntı yok dedim, ne biliyorsan söyle. Это что скажи. Я знаю это что, а, а, это
Я знаю только amına koyayım.
Amına koyayım da ya ya это знал, ya это знал да да. Orospu çocuk. Burayı biplememiz lazım.
Я еще одну.
Откуда вы учили?
Я еще одну знаю, siktir.
Siktir git.
И siktir. Она
Ananı sik. Oha.
Или yaraksız.
Yarak. А кто вам учили это слово? Dedim ki bunları size kim öğretti?
У нас есть подруга общая, такой, у нее парень, ну типа наполовину турок, наполовину афганец. И вот так вот.
Bizim de bir kız arkadaşımız var. Ee, erkek arkadaşı Afgan Türk karışımı bir şey.
Я еще знаю, tamam, это понятно.
Да.
Tamam.
Tamam tamam da. Eh. Это нормально слова. Слава Богу. Sonunda güzel bir <laughs> kelime söylediler. Tamam diye biliyormuş. Okey. Ладно, спасибо. И, и еще скажите güle güle Türkiye.
Как еще раз?
Güle güle Türkiye.
Güle güle Türkiye.
Güle güle Türkiye.
Güle güle Türkiye.
Ya süper. Okay. <laughs> Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz araç Ferrari'nin son çıkan modellerinden, gördüğünüz gibi altı yüz otuz beş bin frank. Yani yaklaşık neredeyse kırk milyon T L. Dostlar yine bir Ferrari ile karşılaştık. Zürih'in sokaklarında bu şekilde lüks araçlar görmeniz çok normal. Okay, come on, come on, sit, sit.
No, no,
Okay, okay. Yeah, yeah, very good. Maybe you can do rap.
No, no, no.
You looks like rapper, huh?
Yeah, but I don't have.
Okay, okay. Evet arkadaşlar, şimdi gelin bakalım kuryeciler ne kadar kazanıyor. Burada Uber driver'cılar var. Burada oturuyorlar iş olmadığı zaman. Daha sonra paket atıyorlar. Şimdi direkt ben röportaja gidelim arkadaşlar. Hello guys, how are you doing?
Hi, hello. Hi.
And uh, what's your name? Where are you from?
My name is Osman.
Osman. Where, what's your name?
Tony.
Loli. And I am asking about the salary for the Uber drivers. How many money you earning per month for the Uber drivers?
Uh, usually, I make per month uh, around uh, three thousand.
three thousand.
three thousand, yeah. That's what I done.
But, okay.
The, The last month I done, I I, I, I done, I have done three thousand and five hundred.
three thousand five hundred.
Yeah.
But if you're working more, like some more hour.
Yeah, yeah. I usually work uh, ten hours per day.
Okay.
eight to ten hours per day.
Per day, okay.
That's my, my, my average.
Okay.
I, I produce like uh, between one hundred fifty and two hundred. That's what I do.
Alright. Arkadaşlar Uber driver'cılara sorduk. Ortalama bir aylık sekiz saatlik çalışmayla üç bin beş yüz frank civarı para kazanabiliyorlarmış.
Thank you so much. This is for Turkey. Do you want to say something about Turkey? Hello Turkey or...
Nasılsın? Tamam.
Nasılsın? Tamam. Yeah. <laughs> Good. Dale, dale bro, dale. Adios. Dale. Thank you, thank you. Thank Arkadaşlar gördüğünüz röportajlar yaptık, meslekleri araştırdık. Bir Uber'ci bile aylık Zürih'te beş bin altı bin franga kadar kazanabiliyor. Gerçekten burası paranın şehri. Gerçekten burada çalışmak isteyen insan parayı kazanabiliyor dostum. Dostlar, insanlar bu şekilde işten sonra oturup birasını içiyor, arkadaşlarıyla sohbet ediyor. Bu şekilde sosyalleşiyorlar. Yani İsviçre'de sosyalleşmek, kafede oturup arkadaşlarla muhabbet etmek, aynı zamanda dağa çıkmak, bisiklet sürmek. Bu şekilde arkadaşlar. Baksana ne güzel restoran. Şöyle çekebiliriz böyle. Genelde burada restoranlarda insanlar oturup akşamları yemek yiyorlar. Burada lüks bir restoranda oturup yemek yemek çok da lüks değil insanlar için. Çünkü insanlar çalışıyorsa bu parayı kazanıyor ve bu parayı kendini mutlu edecek bir şekilde harcıyorlar. Bilmiyorum.
Biceps ver bir.
He?
Biceps ver bir.
Lan bir ses mi kaldı amına koyayım?
Başlat.
Arkadaşlar akşam oldu. Güzel bir ambiyans oldu. Şu an Zürih'i daha iyi görebiliriz, gölleri. Bu anı size paylaşmak istedim. Burası da Zürih'in merkezinde bulunan meşhur gölü. Burada böyle oturup manzarayı izleyebiliyorsunuz. Genelde turistler burada fotoğraf çekiliyor. Eğer ki Zürih'e gelirseniz burayı kaçırmayın. Zaten Zürih merkezinde bulunuyor. Kilise yine çanlar çalıyor tabii. Tamam. Kral.
Başlattım.
Evet. Burası da Zürih'in sokakları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dar ve tarihi sokakları var. Burada yürüyerek şehrin tadını çıkartabilirsiniz. Burası e, bu İsviçre'nin zaten bayrağı biliyorsunuz. Diyor. Ha, tamam, rahat olun.
Yemeğimi isterim diyor. <laughs>
Arkadaşlar Zürih'e geldiğiniz zaman bu sokaklarda gezmeyi unutmayın. Zaten burası Zürih merkezde bulunuyor. Böyle dar sokakları var. Çok güzel panoramik fotoğraflar çekebilirsiniz. Restoranlar. Her sokakta böyle tarihi yerler, tarihi binalar. Aynı zamanda çok güzel restoranlar var. Göllerde böyle kazlar oluyor. Selam dostum, ne haber? Umarım bir gün her şey iyi olacak, merak etme.
Oğlum biz araba yerlerini hep unutan şey. Mavi beyazla Zürih'in sembolü oluyor arkadaşlar. Zürih'in bayrağı oluyor. Her kantonun kendine ait bayrakları vardır burada. Tabii ki de çeşmeyi görünce su içmeden geçemiyoruz. Evet, bir tane Ferrari daha gördük. Tabii ki ben Lamborghini'ciyim ama yapacak bir şey yok. Ferrari de, Ferrari de candır. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Beni binelim bir tur atalım mı? Nasıl bir şey ama ya? Evet arkadaşlar, bir Ferrari daha gördük. Tabii ki de ben Lamborghini hastasıyım ama yapacak bir şey yok. Ferrari de bizim dostumuzdur. Abi araca baksana, gel şu motorunu çek. Yusuf. Bir dakika.
Aa, tamam keseriz.
YouTube için bu ya.
Şuradan şöyle aldım.
Gel gel şu bir de şu, gel gel şu motoru çek bak. Ne diyorsunuz beyler, gidip bir tur atalım mı? Adam, adam baksana parayı bile orada bırakmış. Arkadaşlar burası Zürih'in en zengin caddelerinden, söylediğim gibi Bahnhofstrasse ve burada sürekli bu tarz lüks araçlar var. Burası Zürih'in en lüks caddesi. Ferrari'ler, Lamborghini'ler her yerde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her yerde Lamborghini, Ferrari. Süper bir görüntü değil mi ya? Şu görüntüye baksanıza. Tam böyle güneş batarken şu gölün manzarasını izleyelim hep beraber. Şuraya baksana. Evet dostlar, bugün Zürih'te güzel bir tur yaptık. Lüks markaları gezdik, insanlarla röportaj yaptık. Doğal bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler için birçok içerik çekeceğim. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapın ve beğenin. Ve sizi sadece bir on beş saniye şu manzaraya bırakmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Zürih'in bu şekilde çok tarihi eser binaları var, yapıları var. Gördüğünüz gibi bu işlemeler arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda şöyle ışıklandırmalı restoranlarda oturup insanlar muhabbet ediyor. Buradaki ambiyans gerçekten çok farklı yani. Hani farklı bir ülke değil de farklı bir dünya gibi diyebilirim. <laughs> Şurada bir araba gördük. Gelin bakalım. Aston Martin. Evet, gördüğünüz gibi Aston Martin. Ya da burada bitiş yapayım ya. Bu güzel. Dostlar, evet, bugün size Zürih'i gösterdim. Lüks markaları gösterdim. Biraz röportaj yaptım. Doğal bir video olduğunu düşünüyorum. Ve gelin size artık manzarayı bırakalım. Bu doğa karşısında sessizlik konuşsun.